Şunlara bak. Neye gülüyorlar ki öyle? Bayağı eğleniyorlar ama. Bütün zamanımı sınava çalışarak geçirdim. İşte bu. Bu arkadaş kazanmamı sağlayacak. Harika olacak. Bu dikkatlerini çeker. Uhu! Gelecek dönemdeki testin cevaplarını ister misiniz? Görüşürüz. Hmm. Sende gerçekten cevaplar var mı? Bu harika. Ah, iyi. Çok sağ ol. Ver bakalım. Önce öpücük isterim. Öpücük mü? Buna inanamıyorum. Peki, al bakalım. Ben hazırım. Eh, yani öyle mi? Al bakalım. Bu gerçek bir öpücük değil ki. Daha ne açıklamalıyım? Oo, ne kadar güzel kız. Ben de şurada çalışayım. Biraz esneme yapayım. Şimdi de ağırlık çalışayım. Doğru ağırlığı seçmeliyim ama. Aa, bunu niye kaldıramıyorum ya? Aa, işte oldu. Hey, ağırlıklarınla kendi tarafında kal lütfen. Evet, tamam, belki bunlar daha iyi olur. Ya da şunlar. Evet, işte bu. Hey, evet, bunlar benim biceps kaslarım. Ha, öyle mi? Bana ne? Ne? O giryeyi nasıl kaldırdı ya? Süper kadın falan mı bu ya? Hey ezik, biraz kas mı yapsan acaba? Of, süper kadın olsa böyle kötü olmazdı. Aslında bunlara kimin ihtiyacı var ki? Şu köpükten bir daire keseyim. Şimdi bir parça zımpara kağıdı alıyorum ve kenarlarını zımparalıyorum. Kenarları yumuşak ve yuvarlak oldu. Güzel, sıradaki adım için maket bıçağı gerekli. Biraz daha kesme işlemi var. Ortasından küçük bir daire kestim. Aynen böyle. Şimdi de biraz metal rengi sprey boya aldım. Tamamını metal gibi görünene kadar boyuyorum. Birkaç tane daha farklı boylarda yapayım. Tamam, şimdi de köpükten bir altıgen kesip metal rengine boyuyorum. Bu tam ortaya gelecek. Şimdi şu köpük çubuk lazım. Bunu siyaha boyuyorum. Ortada açtığım deliğe tam uyacak. Kendime iki halter yaptım. Tabii ağırlıkları neredeyse yok gibi. Tamam, şimdi bekleyelim. İşte geliyor. Hey. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Aman tanrım, o halterler çok ağır görünüyor. Oo, ne kadar da güçlüsün. Evet bak, hiç sorun değil. Hey, benimle gelmek ister misin?
Bu da ne? Bunlar gerçek halter değil ki. Köpükten yapılmışlar. Ne? Bunu kim niye yapar ki? Çikolata çok iyi geldi ama hiçbir şey güzel Bella gibi yüreğimi hoplatamaz. Ah, öpücükler sevgilim. Aa, Bella o partide mi? Ona tatlı bir şeyler götürmeliyim. Bana aşık olacak. Yavaş ol bakalım. Bu kurallar çok saçma yalnız. Hmm. Tam orada dur. Şimdi dön. Kapüşonda çikolata mı? Hmm. Ama onlar bana lazım. Hayal gücümü kullanmalıyım. Anlaşılır mı acaba? Ee, buldum. Ah evet. Çift taraflı bant. Tamam. Şimdi yerleştireyim. Bir de çikolatayla baklava yapılmaz derler. <laughs> Ve bir tane daha. İşte budur. Üst düğmeyi unutmayayım. Hadi bakalım. Hmm, bir bakalım hele. Kusura bakmayın bayım. Birileri vücut çalışmış. Uh, Bayağı kolay oldu. Şimdi sıra işin zor kısmında. Yine mi o tip? Bu kadar oyalanma yeter. Asıl silahlarımı ortaya çıkarma zamanı geldi. Ya da tatlı silahlarımı mı demeliyim? Buyurun hanımlar. Şuradan bir tane alabilir miyim? Aman neyse. Niye kendimi sınırlayayım ki, değil mi? Beni gördün mü nasıldım? Kaslarım iki katına çıktı kanka. Siz ikiniz bayağı çalışmışsınız. Şunlara bak, nasıl kaslarını karşılaştırıyorlar. Benimkiler niye bu kadar mahzun görünüyor? Ay, bir deri bir kemiğim resmen. Hadi Steven'ın karın kaslarını görelim. Bir dakika bekleyin. Dümdüz karnımı görmelerine izin veremem. Buldum. Şunu versene. Baklavayı kendim yapayım. Bir bronzlaştırıcı kalemin var mı? Onu baklava çizmek için kullan.
İyi görünüyor. Adonis çizgisini unutma. Şimdi çizgileri fırçayla yay. Böylece daha doğal görünecekler. Bayağı gerçekçi görünüyor ha. Teşekkürler. Ha ha. Oo, işe yaradı. Hey bakın. Şu kasları görüyor musunuz? Nerede? Bunun altında. Müthiş değil mi? Tam bir ilham kaynağısın kanka. Bir yumruğa dayanırlar mı? Oh, evet, sorun yok. Oh. Vay canına. Hadi duşa girelim ha. Oh, sanırım ince bağırsağımı patlattı. Bu notu nasıl daha romantik hale getirebilirim acaba? Buldum. Aç mısın? Hayır. Ne yapıyorsun? Hmm, bilemedim. Pek çekici değil. Niye buna biraz heyecan katmıyorsun? Belki o zaman istediğin cevabı alırsın. Kağıdı katlayıp şu şekilde kes. Açtığında bir kalp ortaya çıkar. Ama işimiz daha bitmedi. Kalbin yarısını şöyle katla. Üst kısmı da alta doğru katla. İşte küçük bir zarf oldu. Farklı boyutlarda yapmayı dene. İstediğini seç. Aa, çok sağ ol. Bunu da içine koyacağım. Ve yanımdan hiç ayırmayacağım.
Bazen güzel bir kızı etkilemek istediğinde sadece biraz yaratıcı olmak gerekir. Bu müthiş gerçekten. <laughs> Oo, selam Ellie. Ha? Bu tuğla çok ağır. Şunu ikiye böleyim. Dikkatli ol. Yıllardır bu an için hazırlanıyorum. Şimdi gücümü teste tabi tutma zamanı. Şunu görüyor musun? Bu tuğlayı tereyağı gibi ikiye bölecek. Ha- Hazır mısın? Ee? Ee? Ah! Bunu nasıl yaptın? Gerçekten çok güçlü olmalısın. Tam orada dur.
Tuğla kıracak kadar güçlüysen sana göre bir meydan okumam daha var. Gönder gelsin. Bu tuğlayı kır. Ee, e, e. Bakalım bunu tekrar yapabilecek misin? Aa, aslında biraz yoruldum. Bu şey elimi kıracak. Sanırım bunu yapmak zorundayım. Tam ortaya tereyağı gibi. Yapabilirsin. İşe yaraması lazım, değil mi? Of ya. Oy. Nihayet fotoğraf günü geldi. Ve herkes çok iyi görünüyor. Eli içeride mi acaba? Neye bakıyorsun ezik? Benim müthiş mürekkep dövmelerimi mi kıskandın? Aslında ben de yapabilirim. Vay canına, ondaki özgüvenin birazı bende olsaydı. Sevdiğin bir şeyin resmini kes. Yanında biraz beyaz boşluk bırakabilirsin. Şimdi sevdiğin kokuyu üstüne sık. Sonra su dolu bir kap al. Resmi dikkatlice içine koy. Yaklaşık iki dakika bekle. Dövmeyi uygulayacağın yeri seç. Oraya parfüm sık. Sonra resmi alıp üst tarafı cildine gelecek şekilde koy. Sonra kağıdı yavaşça kaldır. Bayağı gerçek gibi duruyor. Sıra bende mi? Bayağı cool olmuşsun. Selam dostum. Annem bu fotolara bayılacak. Şaka yapıyorum. Ama onlar sayesinde kesin bir kız arkadaşım olacak.